Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için çok lezzetli ve pratik bir börek tarifi hazırladım. İç harcını sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Sizleri fazla bekletmeden buyurun tarifine birlikte geçelim. Karıştırma kabına öncelikle bir buçuk su bardağı eli yakmayacak ısıda ılık su ilave edelim. Bir dolu tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra tuz eriyinceye kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine öncelikle bir su bardağı un ilave edip güzelce karıştıralım. Ben toplamda üç buçuk su bardağına yakın un ekledim. Sizler de unu yavaş yavaş ekleyip ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde edene kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağıdır. Arkadaşlar unu her ne kadar e, ben ölçüsünü sizlere versem de muhakkak yani e, kalitesiyle alakalı, e, markasıyla alakalı e, ufak bir farklılık gösterebilir. Bunun için unu her zaman e, azar azar ekleyin. E, kesinlikle birden dökmeyin. Hem de azar azar eklediğiniz zaman e, hamurunuz çok çok daha güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi hamuru tezgahın üzerine alıp beş dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Hamuru ne kadar yoğurursanız kıvamı o kadar güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir kıvamı aldı. Bu kadar yoğurmam yeterli. Şimdi hamuru üç eşit parçaya bölüyorum ve elimde her bir parçayı yuvarlayıp beze yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bezeleri tekrardan yoğurma kabına alıyorum. Üzerini bir bez ile örtüyorum ve yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. O arada iç harcımın yapımına geçiyorum. beş adet kadar küçük boyda soğanı çok ince olacak biçimde doğruyorum. Siz isterseniz bunu soğanı doğrayıcınızda da doğrayabilirsiniz. Çok ince olacak biçimde doğrayın. Soğanları doğradıktan sonra bir demet maydanozu da çok ince olacak biçimde doğruyorum ve soğanların üzerine ekliyorum. Diriliğinin gitmesi için şöyle soğanları elimle birazcık sıkarak ovalıyorum. Üzerine bir su bardağına yakın lor peyniri ve bir dilim kadar kaşar peynirini ufalayıp ekledim. Ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ben zeytinyağı kullandım. Siz istediğiniz bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Daha sonra bir çay kaşığı pul biber ekledim ve iki çay kaşığı karabiber ilave edip güzelce karıştırdım. Arkadaşlar iç harcımızı hazırladık. Şimdi geçelim hamurlarımızı açmaya. Bir adet bezeyi tezgahın üzerine alalım ve bolca un serptikten sonra açmaya başlayalım. Ben merdane kullandım arkadaşlar. Çünkü tezgahım buna uygun. Siz daha geniş bir alanda çalışırsanız oklava da kullanabilirsiniz. Yaklaşık hamuru ben otuz beş kırk santim kadar açtım. Evet arkadaşlar, bu kadar açmamız yeterli. Şimdi yufkanın ortasına üç dört yemek kaşığı kadar iç harçtan ekleyelim ve ortasına güzelce yaydıralım. Şimdi bize doğru olan ucu karşı tarafa doğru kapatalım. Tam ortaya gelecek şekilde. Tekrardan üzerine iç harç ekleyelim. Ve diğer ucu da onun üzerine kapattıktan sonra yanlardan güzelce birbirine yapıştıralım ve kenarları dahil olmak üzere her tarafını parmak uçlarımızla kapatalım. Şimdi üç eşit parçaya bölelim ve parmak uçlarımızla kestiğimiz yerleri güzelce birbirine yapıştırıp sıkıştıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir adet daha beze alalım. Tezgahın üzerini bolca unladıktan sonra aynı şekilde hamurumuzu açalım, iç harcı dolduralım ve yine aynı şekilde diğer bezeye de aynı işlemleri uyguladıktan sonra kızartma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, hamur hazırlama işlemimiz bitti. Şimdi geçelim hamurlarımızı kızartmaya. Tavaya bolca sıvı yağ ekledikten sonra e, orta ateşte iyice kızdıralım ve hamurlarımızı tekerli veya ikişerli olarak e, yağ bırakalım. Altları hafif kızarmaya başlayınca diğer yüzüne çevirelim ve ara ara böyle çevirerek nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. E, ocağın altı orta ateşte arkadaşlar. Çok harlı ateşte e, kızartırsanız içleri hamur kalır. Buna dikkat edin lütfen. Arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil seslerini açarsanız yeni olan bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve yine videomun altına ufak bir yorum ve beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, kızartma işlemimiz de bitti. Şimdi sizler için bir iki tanesini bölüp içini göstereceğim. Bakın böyle bu şekilde kat kat oldu. Bol iç harçlı nefis bir börek oldu arkadaşlar. Çok aşırı bir yağ da çekmiyor. Sizlerin e, içiniz rahat bir şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. E, deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.